Selamlar çocuklar, gençler ve hep genç hissedenler. Yine bir Hello Neighbor e, Nick'in günlükleri e, oyununa başlıyoruz. Şimdi burada kendi evimize e, bir bakıyoruz yine. Çark arıyoruz. Kendi evimizde çok az çark buluyoruz ama yine de arayıp e, bir bakalım. Bu arada videoya yeni başladık. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup like atın, yorum atın lütfen. Şimdi evimizi hızlıca geziyoruz ve e, her yere bakıyoruz ama bulamıyoruz. Evet, bulamıyoruz maalesef. Neden yok? Neden hiçbir yere çark koymamışız? Ya da Hello Neighbor mu koyuyor, biz mi koyuyoruz, kim koyuyorsa neden, neden yok? Evet, o çarklar e, bizim e, mağazadan bir şeyler almamız için önemli. Mesela bu e, zıp zıp ayakkabı ya da gözlük vesaire, o tür şeyler. Evimizi incelememiz bitmek üzere. Mutfağa da bakıyoruz. Şöyle masaya çıktım, her yeri incelemek istiyorum. Bu da alt kattaki tuvalet, banyo. Burada da bir şey yok. Tamam, şimdi çıkalım. Koridordayız. Burada, burada da bir şey yok. Tamam. Artık şu son dolaplara da bakıp evimizi tamamlıyoruz. Yok, burada da yok. Tamam. Neyse, birkaç tane bulduk. Ee, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Bakalım bu oyunda neler yapacağız? Nasıl ilerleyecek? Evet, öncelikle evin çevresini bir araştıralım. Burada da çark vardır. Onları da toplayalım. Burada bir tane bulduk. Hemen alıyorum. Aa, bir dakika. Neyse, çarkı alalım hemen. Ee, çiçek sulama kabına atalım. Evet. Ah, ah! Beni gördü bir yerde. Bir yerde gördü. Nerede? Aa. Evet, şimdi e, burada evin mutfağına, e, mutfak diyorum. Burası mutfak değil ki. Ne burası? Bir dakika, oturma odası burası değil mi? Buraya geldik. E, burada ay geliyor mu? <gasps> Beni nerede gördü? Ben nereden çıkacağım? Ne yapacağım şimdi? Şuradaki çarkı da alayım bari o gelene kadar ya. Nereden geliyor? Nasıl geliyor? Elime alıp da fırlatacağım bir şey yok ki, camdan çıkayım. Ya gelme dayıcım lütfen. Aa, beni vakumla çekiyor. İnanmıyorum. <gasps> Hayır. Evet, şimdi evin için tekrar bir inceleyelim. En son bu odada kalmıştık. Burada her şeyi bitirdik galiba. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfakta ne var ne yok bakalım. Şimdi burada bir tane bulduk. Ee, masanın üstüne bir çıkalım. Bir çevreye bakalım. Buradan bakınca ben e, yanıma eşya aldım. Belki lazım olur. Çünkü cam falan kırmam gerekince eşya olmayınca elimde arayıp duruyorum, bulamıyorum. E, mutfakta da pek bir şey yok gördüğünüz gibi. O zaman şuraya da bir bakayım son olarak. Yok. Tamam, devam edelim.
Şimdi buradaki odaya girdik. Burada herhangi bir şey var mı? Bakıyoruz. Herhangi bir şey. Aa, şurada bir merdiven var. Yine yukarı çıkıyor. Önce etrafı bir inceleyelim. Bir çark falan buluyor muyuz? Bir bakalım. Ee, yok. Yok burada herhangi bir şey. Neyse. Şu dolaba bakalım. Aa, işte burada bir tane bulduk. Çok mutluyuz. Yukarı çıkalım mı? Bir bakalım ne var burada. Aa, buraya tuzak kurmuş. Dur şu çarkı alalım. Tamam. Şurada. Burada ne var? Bu dolapta. Orada da bir çark var. Aa, bu ne? Tamam, aldık. Lazım bir şey muhtemelen. Evet. Şimdi ee, buradan geçebilir miyim ki? Aşağı ineyim en iyisi. Ne oluyor? Nerededir? Buralarda mıdır? Buradakini de aldık. Şunu kapatalım. Bir yerin tuzağı ama nerenin bilmiyorum. Banyoya, tuvalete bakıyoruz. Burada da hiçbir şey yok. Yok, yok, yok. Hiçbir şey yok. Neden yok? Ah, giderek azalıyor çark sayısı sanırım. Yukarı çıkıyoruz hemen. Oh, kablolar, tuzak. Aa! Ah, kaç. Kaç, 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 kaç. Ay, inanmıyorum. Kaç. Neyse. Ee, şimdi gidiyoruz tekrar. Yakalanmadık. Yakalanmak da istemiyorum da. Nerede bu? Ah, psikopat camını kırdı ya. Adamı görüyor musunuz? Psikopat adam. İnsan kendice... Sen dur, sen dur. Şimdi ben sana ne yapacağım? Sen dur. Bak şimdi bak. Dur sen. Senin kafana bardak fırlatacağım. Kafana bardak, bardak fırlatacağım. Hadi bakalım. At. Aa, hiçbir şey olmadı. Aa, hiç, hiçbir şey olmadı ya yine. Hiç umurunda olmadı adamın. Dayı, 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 dayı. Ah dayı. Ne yapacağız şimdi? Biraz bekleyelim, uzaklaşsın. Sonra gidelim. Ama nereden gidelim? Yandan mı gidelim? Kapıdan mı? Kapıdan kendisi giriyordu. Biz ne yapsak acaba? Yandan falan mı gitsek? Ne yapsak? Şurada ne var ya? Orayı merak ediyorum. Oraya bir gidemedim ki. Yani oradaki giriş de yukarıdan. Neyse. Aa, bak burada bir çark varmış. Tamam, onu da aldık. Süper. <gasps> Yine gördü beni bir yerden. Nereden geldi? Nereden gördü? Aa, pen camdan çıktı yine. Buradan kaçalım. Tamam. Kaçalım. Ee, saklanalım şurada. Aa, ağaca bak. Dandik bir ağaç koymuşlar. Hiç inandırıcı değil. Nereye gitti bu?
Nereye saklandı? Hiçbir fikrim yok. Şu an korkarak gidiyorum. Artık yukarıya gitmek istiyorum. Burada olabilir mi? Neyse şuradan bir yukarı çıkalım. Bakalım burada ne var? Evet. Ee, şu yeşil yeri çok merak ediyorum ama oraya bir kablo bağlanıyor. Nereden nereye bağlanıyor? Hiçbir fikrim yok. E, burada ne var acaba? Çark var mı? E, burada da var. Çok iyi. altı yüz elli beş oldu çarkımız. Hmm. Burada levye var. Aa, levye. Levyeyi bulduk sonunda. Levyeyi bulmamız gerekiyordu ama levye ile nereye açacağız acaba? O oradaki demir parmaklık kapıyı açmamız lazım. O da e, kabloyla başka bir yere bağlanıyor. Oraya gitmemiz lazım. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Tam olarak ne yapacağımızı bilmiyor olmak ayrı bir heyecan katıyor. Açıkçası severek oynuyorum. Umarım siz de severek izliyorsunuzdur. Tuzakları yok edemediğim zaman eğilerek ya da üstünden zıplayarak geçiyorum. Şimdi üstünden zıplayarak geçeceğim. Becerip de geçebilirsem. Eğilsem. <gasps> Olmadı. Çarptım tuzağa sanırım ya. Uf, şimdi gelecek ya. Ne yapayım? Ne yapayım, atlayayım mı? Nereden geliyor acaba? Dur şuraya gireyim. Saklanayım burada. Evet, burada biraz bekleyeyim. Bakalım dayım geliyor mu? Dayı, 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 dayı. Aa, aa orada. Hii, bak oraya gitmiş, gördünüz mü? Merdivenden iniyor şimdi. Acaba buraya mı geliyor? Ne yapsak? Ne yapsak? Atlayalım. Kaçalım, kaçalım. Ay. Tuzak muzak demeden kaçtım. Neyse. Dolaba girelim. Bekliyoruz. Gitti. Tamam. Ee, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Bu tuzakları yok edeyim önce. Sonra, sonra şu odaları bir kontrol edelim. Ne var ne yok bakalım. Dayı dayı dayı, kalpten edeceğim. Kalpten gideceğim ben dayı. Dur bakalım, burada da var. Süper. Dolaptan bekliyorum çünkü buralarda olabilir. Korkuyorum. Arada bir saklanma ihtiyacı duyuyorum. Şimdi de öbür odaya gideceğim. Burada ne var ne yok. Ay, her an karşıma çıkacakmış gibi hissediyorum. Yok, burada yok. Biz burayı gezmedik değil mi? Yok, gezmemişiz. Bak burada da çark var. Tamam. Yok işte. Başka yok ki. Burası açılmıyor. Levye de işe yaramıyor. <gasps> Nerede o? Nerede geldi? Allah'ım kaç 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 kaç. Kaç kaç. Nereye kaçsam? Neresi burası? Burası neresi? Allah'ım. Tekrar yukarı çıksam mı? Yoksa aşağıdan mı girsem? Ne yapsam? Evet, aşağıdan girdim. Dur bakalım. Dur bakalım. Aa!
Evet. E, şimdi buradan tekrar yukarı çıkıyoruz. Şu bölümü bir bitiremedik ya. Her yeri gezdik tozduk ama bitiremedik. Şu kapıyı bir açalım önceyle. Geçişimiz kolay olur en azından. Buradan geçiş yapmamız gerekirse. Ah! Neyse şimdi hmm, evet, yukarı çıkıyoruz. Elimizde bir kol var, bir de levye var. Ee, önce şuraya bir gidiyorum tekrar. Bunun sistemini çözemedim. Ne yapacağımı bilmediğim için böyle aşağıda ne var acaba ya? Tekrar yukarı çıkalım ama ben oradan nasıl geçeceğim? Evet, yukarı gidiyor. O e, kablo yukarı gidiyor. Buradaki kablo da yukarı gidiyor. Yani bu tuzakları yukarıdan halledeceğiz. Zıpladım geçtim. Oley. Yakalanmadım tuzağa. Çok mutluyum. Şimdi merdivenden çıkalım. Karşıya atlayalım. Evet. Tuzakları evet. Tamam. Etkisiz hale getirdik şimdi. Aa, bir hediye. Zıplama botu. Çok iyi. Çok mutlu oldum. Şimdi levyeyle açalım şu kapıları. Açalım açalım hadi. Hadi. Gelecek diye endişeleniyorum açıkçası. Evet, geldik. İşte bu kol. Bu kolu buraya takacağız sanırım. Dur bakalım. O şey e, aşağıdaki e, eve gidiyor. Küçük eve gidiyor. Kulübeye gidiyor. Heh, şimdi açtık. Ne oldu? Oradaki demir parmaklığı açtık sanırım. Şimdi gidip birazcık da bu taraftaki yerleri inceleyelim. Burada da çarklar vardır. Açılmıyor. Aa, açılmıyor. Ama içinde çark var, görüyorum. Açılmıyor. Çok ilginç. Bakın orada. Orada ama açamıyorum. Ya. Açılmadı. Neyse. Hayır hayır. Gelme gelme. Aa! Evet, yeniden başladık. Neyse şimdi bu aşağı şurada levyeyi tekrar alalım. Buraları tekrar yapmak zorunda kalıyoruz. Yakalandığım için tekrar buraları yeniden yapmak zorundayım. Ee, aslında yaklaştık biliyorum. Sona yaklaştık ama bir türlü e, sona gelemedik maalesef. Tekrar şuradan. Ay aa, ben ne yaptım? Tuzağa. Hemen hemen şu kapıyı kır. Kır kapıyı, geliyor. Geliyor vallahi geliyor, billahi geliyor. Aman Allah'ım, yakalanmadan gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum. Ne oldu? Şu kolu takmalıyım. Taktım. Hayır. Heh, böyle. Hemen gideyim. Yakalanmadan gideyim.
Aa, yine tuzağa. Tuzağı etkisiz hale getir. Gelecek, şimdi gelecek. Vallahi gelecek. Yakalanmadan gitmeliyim, kaçmalıyım. Yakalanınca başa dönüyor ve gerçekten dönmesini istemiyorum. Uzaklaşayım biraz, tehdidin geçmesini bekleyeyim. Tamam. Uf, sakiniz. Evet, iyiyiz. İşte orada eve girecek galiba. Girdi. Tamam. Biz yukarıdan gidelim bence. Yukarıdan gidelim bir an önce. Yukarı e, çıkalım ve o kulübede ne var? Bir bakalım. Tuzakları da etkisiz hale getirdik zaten. Yakalanmadığımız için de sorun yok. Tamam. Şimdi buradan ineceğiz. Ee, işte onun resmini çekeceğiz ve bitecek sonra. Ben şöyle bir inceliyorum hala. Buralarda bir şey var mı? Yok. Bu ne? Aa, bir kutu. Ama içinde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Buradan burayı zaten e, tamam. Şimdi bunun resmini çekiyoruz. Burada oyuncak bebeğin resmini çekiyoruz. Çektik. Hmm. Bakalım ne diyor? Bayan Bevel eski oyuncak bebek kafalarını saklardı. Dükkanına korkunç sesler vermemiz şart olmuştu. Antika oyuncak bebek parçaları okuyamadım. Vallahi okuyamadım. Buraya bir fiş, oraya bir düğme koydum. Sonra neyse, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu bölüm burada bitiyor. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet.